Evet arkadaşlar, İzmir'den Söke Kipaş Kağıt Fabrikası'na gidiyoruz. Aydın Söke istikametindeki Söke'ye yakın tünelde kaza oldu. Yaklaşık yarım saat önce ben mazot almak için durdum. Orada da bir yaklaşık yarım saat vakit geçirdim. Sayaç okudu okumadı bilmem ne oldu vesaire. Kaza yeni olmuş. Yani Rabbime sonsuz şükürler olsun. Rabbim kimseye kaza göstermesin. Muhtemelen diyorum, hani mazot almaya durmasaydım ya kazaya canlı şahit olurdum ya da kazaya müdahil olurdum. Artık bilmiyorum. Bir 15-20 dakikadır bekliyoruz. Yeni yeni hareket etti konvoy. Tünelin içi şu anda araç dolu. Yani yaklaşık arkamda 1 kilometre var. Belki daha fazla. Önümde ne kadar var bilmiyorum. Tünelin büyüklüğüne girerken dikkat etmedim. Aklımda kalan ezbere 3 kilometrelik bir tünel diye biliyorum ben ama farklı da olabilir. Şimdi nedir ne değil, mesela şu sol taraf komple boştu. Hala da soldan hiç gelen yok. Oradan geçiyorlar. Ben hiç cesaret etmiyorum nedir ne değildir. Biraz da geri duruyorum. Fazla yanaşmıyorum öndeki araca ki. Yani ne olacağını bilemiyoruz. Çünkü burada kaçış yerimiz yok. Allah korusun yani her şey olabilir. Elimden geldiğince temkinliyim. Ne oluyor ne bitiyor bilmiyoruz ama birkaç görevli geldi. Telaşeli bir şekilde karşıdan kaza olduğunu söyledi. Şimdi yeni yeni bir hareket etti tünel. Ben de çekime başladım. Ha, görevli tekrar gidiyor soldan inceden. Yani ne olduğunu da bilmiyorum. Şimdi ne desem yalan. Acaba küçük araçlar mı birbirine girdi? Büyük araç mı girdi? İleriden otobüs sola geçti. Demek ki sağ taraf kapalı. Aa bak, kumlama yapılmış. Yerlerde bir kumlama var. Kaza yeri burası demek ki. Evet. Dubay'ı da gördük. Tepe lambası ileride görüyorum. Çekicinin mi? Ya tırlarda da oluyor tepe lambası ama. Polisin mi? Sarı yanıp sönüyor. Sarı kırmızı. Neyin çakarın lambası bilmiyoruz. Acaba tabelanın mı? Ya bir mavi de var ileride. Evet. Allah'ım beterinden korusun. Nasıl bir kaza? Demek ki burayı komple kapattığına göre savruldular mı ki acaba? Mazot mu döküldü, yağ mı döküldü veya ne olur ne olmaz diye. Hoş bir şey dökülmese öyle kumlamazlar. Demek ki bir şey patladı. Ama radyatör, ama depodan benzin vesaire. Herhangi bir sıvı patladığı için kumlama yapıldı. Ha, çakar bunun çakarıymış.
Lan bunun da dorsa nasıl bir dorsa bak. Giriyor. Nereye giriyorsun dayı? Nereye giriyorsun? Hasbunallah, hasbunallah. Neyse. Kayıttayız. <laughs> Ya sabahtan beri o tır kazası. Tır kazası. Allah'ım sana sığınırız ya Rabbi. Üf. İkiye bükülmüş ya kelle. Bu neye vurmuş? Görüntüde bir şey yok. Kendi kendine bu acaba bu burada da kırık tabelalar var. Buraya mı koydular ki? Acaba uyuyakaldı veya bir an boşluğuna denk geldi. Kendi kendine tünele mi vurdu acaba ya? Ama çok ilginç, çok kötü bir şey. Bu alttan darbe almış. Araba alttan arkaya doğru bükülmüş ya. Şase bükülmüş ya. Çekici bükülmüş. Allah muhafaza. Siz tabii tam kameradan önünü de göremediniz. Arabada ön yok. Ama Allah'tan şoför kabini sağlamdı. Bu alttan vurmuş. Kaldırıma vurdu veya evet şu tünelin duvarları eğimli şekilde, düz değil. Muhtemelen önce alttan vurdu. Bir şey oldu yani. Ve kendi yapmış kazayı. Kazayı kendi yapmış. İkinci bir araç yok. Demek ki ya dalgındır, uykulu diyeceğim de belli de olmaz insan hali ya. Hani akşam şu anda saat 7. 7'yi 10 geçiyor. Hani uykusu gelir mi? Gelir. Yolculuk hali, yorgunluk hali. Ben de şimdi az önceki hani bir anda sinirlenme sebebim. Ya sabahtan beri bilmiyorum ya. Yani ya bize denk geliyor anlayışsız insanlar. Bir de trafik şu anda çok arttı. Tatil başladı. Biz de hep Ege bölgesinde çalışıyoruz. Ankara'dan Manisa'ya geldim. Manisa'dan İzmir'e, İzmir'den şimdi Söke'ye geçiyorum. Söke'den tekrar İstanbul'a geçeceğim. Bu bölge hep tatil bölgesi. Çok ciddi anlamda yani 3-5 misli belki daha fazla ama yani çok ciddi anlamda trafik artışı var. Mazot aldığım yer inanılmaz kalabalıktı. İnanılmaz aileler, karavanlar, hani aile çok fazlaydı. Normalde hep alışmışız biz yollarda tırları, kamyonları, otobüsleri görmeyi. Çok tabii otomobil de oluyor ayrı mesele ama hani o gece trafiğinde mesela hep tır olur. %95 tır olur gece trafiğinde. Aile çıkmaz. İşi olan da gece çıkmaz. Otele gider vesaire. Hani istirahatini yapar. Şu anda çok ciddi anlamda otomobil trafiği var. Aydın il sınırına girdik.
İnsanlar, buyur abi. Buyur. Hoş geldin 23 Nisan. Sinyal vermeye gerek yok. Ben hissetmem lazım senin. Önünde ne olduğunu bilmem lazım. Bu her an önüme atlayabilir. Şimdi ben aslında tırcıları da grup grup ayırdım. Yani bunu artık herkes anlıyor yani işte. Hafriyatçı farklıdır, tenteli farklıdır. Kısa dorseli farklıdır. Efendim, Thermo King farklıdır. Hakikaten şoförlerin karakteri de farklı. Ben kendime göre onları bir karakter analizi yaptım. Da burada onu çeşitlendireyim mi, çeşitlendirmeyeyim mi diye biraz da espritüel tarzda kişiselleştirip bunları bir karaktere oturtup işte bu buna benzer, bu şuna benzer diye böyle bir aklımdan geçti ama şu anda tam emin değilim. Yapıp yapmamakta tepki görür mü, görmez mi, beğenilir mi, komik mi gelir, farklı mı algılanır diye kararsızım. Çünkü bu mecra farklı bir mecra. Eş dost mecrası değil. Eş dost mecrasında istediğiniz gibi espri yapabilir, istediğiniz yorumu söyleyebilirsiniz ama bu mecra farklı. Bunun için dikkat etmek gerekir. İnsanları kırmamak lazım veya yanlış anlaşılmamak lazım. Çünkü sonuçta herkes ekmeğinin peşinde ama mesleki anlamda karakteristik olarak farklı özellikleri var. Mesela abi saldı gidiyor şimdi. Ben 85'im. Bu abi 110, 110 rahat var. 115 de olabilir. Saldı gidiyor. Damperli abimiz. Zaten onlara <laughs> herkes biliyor damperli abileri. Efendim Aydın Söke'ye doğru gidiyorum. Ben daha farklı böyle akşamleyin güzel bir video yapıp hani sohbet edecektim ama bu tünel olayı diyelim vesile oldu. Şu anda bende var ya bak işte. Kimseyi kınamayacağım. Araba saldı 100'e çıktı bir anda. Evet abi bu abi 120 var rahat. Ne yapsın mecbur saldı gidiyor diyelim. Efendim kalın sağlıcakla. Rabbim kaza bela vermesin. Ege bölgesine tatil planlayan dostlar, arkadaşlar dikkatli olun. Yani zaten geçtiğimiz son birkaç sene hep pandemi, stres, eve tıkıldık. Şu anda bizim için en ufak fırsat bile çok ciddi büyük bir nimet. Yani önümüzde bir de Kurban Bayramı var. Eminim İstanbul boşalacak. Yani 3 günde olsa boşalacaktı. 9 gün yaptılar ki eminim patlayacak her yer. Zaten ilk 2 gün gidiş çilesi, son 2 gün <laughs> geliş çilesi. Giden gittiğinden bir şey anlamayacak. Gelen geldiğinden. Yani dikkat edelim. Bu yolculuk çok yorulduysanız kenara çekin. Hiç kasmayın. Acele etmeyin. Bazen ben kendim de aynı hataları yapıyorum. Ya yarım saat kaldı, 10 dakika kaldı. Dur şurayı geçeyim. Dur bir 50 kilometre daha gideyim. Gitme abi. Ertesi gün o 50 kilometreye devam edersin. Ya hakikaten zaten kazalar, araştırmalar sonucu Varacağınız noktaya en yakın yerde olurmuş. 50 kilometre kaldı deyip daha da kendinizi yoruyorsunuz. Dikkatiniz de bir tık dağılıyor. Zaten bildiğim muhite geldim diyorsunuz. Ondan sonra Allah muhafaza istenmeyen olaylar. <laughs> Abi deli değilim. Kamera çekiyorum. Vallahi deli ilan etti adam beni ha. <laughs> Hepinize sevgiler, saygılar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Güzel günlerde görüşmek dileğiyle diyeyim. Allah'a emanet.